Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz Ceylin?
Arkadaşlar bugün Labubu'yu takip edip onun evini buluyoruz.
Arkadaşlar şu anki popüler herkesin elindeki olan o oyuncak var ya, oyuncak labubular.
Labubu.
İşte o labubuyu araştırdık ve labubuyu bulduk. Labubuyu gece gizlice takip edip LABUBU'NUN evini bulmaya çalışacağız. Evine gece girmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak ama efsane bir video olacağına kesinlikle eminim.
Ben korktum.
Arkadaşlar biliyorsunuz Labubu'nun hem mutlu olanları var hem mutsuz olanlar var.
Hem de üzgün hem de kızgın olanları var.
Evet, hem de böyle bir agresif, çirkin ve korkutucu olanlar var. Biz korkutucu olan Labubu'yu bulduk. Sizler korku videosunu sevdiğiniz için korkunç Labubu'nun gece takip edip evine gitmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen videoya beğeni ve yorum yapıyorsun ve sonra arkana yaslanıyorsun. Sizlerden bu video için
Tamı tamına 20.000 like istiyorum.
arkadaşlar bu videoya sizden 20.000 like bekliyoruz. Bu videoya like'ını, yorumunu, bildirimleri açıp arkana yaslanıyorsunuz. Dediğim gibi bu videonun hepsini sizler için çekiyoruz. Emeğimizin karşılığını almak adına videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Bir beğeni Allah
Dediğim gibi videonun korku düzeyi gitgide artıyor ve bunların hepsi sizlerin elinde.
artıyor.
Videoya bol bol yorum yapıp ve en çok bizden istediğiniz, neyi çekmemizi istediğiniz korku videoları varsa hemen yorumlara yazıyorsunuz.
Yorumlar yazın.
Şimdi hemen hatırlayalım. Ne yapıyoruz? Şimdi korkunç Labubu'yu, hemen Labubu da burada bak. Korkunç Labubu şu.
Of.
Bak şu an görüyorsunuz. Şu an görüyorsunuz.
Karakteri bile korkunç.
Evet arkadaşlar, bunun evine gideceğiz ve Labubu'yu gece gizlice takip edip bakalım her şeyi size göstermeye çalışacağız. Hız kesmiyoruz. Beğeni ve yorum yapmayı unutma. Labubu! Arkadaşlar sus arkadaşlar, hemen şimdi hız kesmiyoruz ve korkunç Labubu'yu görüyorsunuz. Hava kararmış bir şekilde biliyorsunuz. Korku videoların hepsini hiç üşenmiyoruz, gece çekiyoruz. Şu an saat 11.30 gibi.
12 oldu.
Labubu'nun evine gitmeye saat 1-1.30 olur. Dediğim gibi arkadaşlar, Labubu bekle bizi. Şu an hız kesmiyoruz ve korkunç Labubu'nun evine gidiyoruz arkadaşlar. Labubu ya çok fena olacak, eminim buna. Beğeni ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Ve hız kesmeden Labubu'nun evinin önünde ya da Labubu'nun şu an ormanın önünde, o Labubu'yu nerede bulursak hemen takibe başlayacağız ve Labubu'nun gece gizlice nereye gittiğini herkese göstereceğiz. Go! Arkadaşlar şimdi yolumuza çıktık. Bakalım Labubu'yla karşılaşacak mıyız? Karşılaşırsak Labubu'yu gittiği yere kadar takip edeceğiz. Gece Labubu'nun peşine düşen daha henüz kimse olmadı. Şu an bunu yapan tek YouTuber biziz arkadaşlar.
Sessiz.
Bakalım gece Labubu'yla karşılaşınca başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Labubu'nun iyi olduğunu söyleyenler var, kötü olduğunu söyleyenler var ama ben Labubu'nun genelde korkunç olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ceylin?
Ben daha da korkunç olduğunu düşünüyorum. Dişleri falan.
Arkadaşlar evet, Labubu'nun dişleri böyle pirana gibi aşırı korkunç ve ürkütücü. Bakalım Labubu'yla yani şu an karşılaşırsak başımıza neler gelecek çok merak ediyorum.
Dediğim gibi en son Momo'yla karşılaştık. Başımıza neler geldi görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten Momo aşırı korkunçtu. Ama Momo'dan da korkunç Labubu'nun olduğunu düşünüyorum.
Momo benim.
Çünkü böyle çizgi karakterler daha korkunç oluyor ve daha acımasız oluyor. Bakalım Labubu'yla karşılaşınca başımıza neler gelecek. Dediğim gibi aşırı çok merak ediyorum ve aşırı derecede de korkuyorum.
Belki iyi Labubu çıkar. Belki.
Ben iyi Labubu'nun olduğunu düşünmüyorum.
Mümkün değil ama.
Eğer Labubu'yla karşılaşsak ben Ceylin'i bırakıp kaçacağım. Ceylin'in Labubu yer doyacağını da düşünüyorum Labubu'nun <laughs> Ceylin'i.
<laughs> Vallahi bırak beni, sağ indir ya. Hiç güven vermiyor.
Nereye indireyim? Şurada indirelim. Arkadaşlar Ceylin'i şurada indirelim. Yolumuza devam edelim.
İşte arkadaşlar, sizin böyle abiniz varsa yorumlara yazın.
Şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz. Kesinlikle. Arkadaşlar hız kesmiyoruz. Dediğim gibi beğeni ve yorum yapıyorsun ve bildirimler açıyorsun. Arkana yaklaşıyorsun. Da Labubu'nun evinin önünde görüşmek üzere. Go! Arkadaşlar şu anda Labubu'nu bulmak için arabadan indik ve ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an inanılmaz bir yerlere geldik. Şu an aşırı, aşırı derecede ortam karanlık ve ürkütücü. Şu an gerçekten görüyorsunuz etrafı. Göz gözü görmüyor.
Aşırı korkunç.
Ve şu an ne yapacağımızı kesinlikle bilmiyorum. Çok eski arabalar var etrafta. Ve hiçbir şekilde yaşam belirtisi yok. Etraftan garip sesler geliyor. Ama seslerin ne olduğunu bilmiyoruz. Yerdeki yol ayrımından ayrılacağız. Ve iki koldan Labubu'yu bulmaya çalışacağız. Eğer bulan olursa diğerlerine haber verecek. Ve Labubu'nun peşine düşüp sizlere her şeyi göstereceğiz.
Ayrılıyoruz.
Şimdi hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ceylin gel. Ceylin. Ceylin ben buradan ormana geçeceğim. Sen ilerideki yoldan devam et, tamam mı?
İlerideki oyun.
İlerideki yoldan devam et. Ben buradan gidiyorum. Ceylin sen devam et. Eğer Labubu'yu bulduktan sonra da kesinlikle bana haber ver. Go.
Tamam.
Arkadaşlar şu an Labubu'nun izini bulduk. Şu an ormanın içindeyim. Ceylin'le ayrıldık. Ceylin farklı bir yerde arıyor ama Labubu'yu ben buldum. Şu anki buradaki tünelden geçtim. Şuraya bakın. İnanılmaz bir şey var şu an burada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yürüyerek geçtim şu an. İnanılmaz bir yer var. Buradan süründüm. Sürünerek buraya geldim arkadaşlar. Şu an Labubu az önce çıtırtılarını duydum. Birazdan Labubu sanırım çıkacak. Umarım içeride kimse yoktur. Şu an Labubu'yu takip edeceğim. Bakalım buradan çıkıp nereye gidecek. Şu an inanılmaz bir yerdeyim, görüyorsunuz. Sesleri duyuyorsunuz, şu an orman içindeyim. Arkamda inanılmaz ağaçlar var ve çok garip hayvanlar var. Sesleri duyuyorsunuz şu an. Sesleri dinleyin. Arkadaşlar bir şey çıkıyor gibi, bekleyin. Şu anda Labubu'nun çıkması. Arkadaşlar çıktı. Labubu çıktı. Labubu çıktı. Labubu çıktı arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Labubu çıktı. Takip başlıyor. Oha.
Arkadaşlar şu an Labubu'yu resmen bulduk. Şu an önümde Labubu. Arkadaşlar şu an bir yere doğru ilerliyor. Nereye ilerlediğini bilmiyorum. Saat şu an gece 1. Arkadaşlar görüyorsunuz karanlıkta ilerliyor şu an. Şu anda Labubu önümüzden geçecek. Geçiyor, geçiyor. Arkadaşlar çok korkunç bir Labubu var şu an. Arkadaşlar şu an Labubu'nun arkasındayız. Arkadaşlar şu anda Labubu ilerliyor ama nereye ilerlediğini bilmiyorum. Arkadaşlar arkadan dolaştım ve şu an Labubu'nun önüne geldim. Labubu birazdan tekrardan önümüzde geçecek ve yakından görme şansımız olacak. Geliyor, geliyor arkadaşlar, geliyor, geliyor. Arkadaşlar dişlerini gördünüz mü? Arkadaşlar şu kadar dişleri var, şu kadar dişleri var. Şu an Labubu'yu yaklaşık yarım saattir takip ediyoruz. Bakalım nereye ilerleyecek? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar dişleri aşırı derecede korkunçtu. Kayboldu. Arkadaşlar kayboldu. İlerliyor, ilerliyor. Arkadaşlar şu an Labubu'nun bulunduğu yerdeyim. Yukarıyı görüyorsunuz değil mi? Şu an Labubu'nun çıktığı yer şu an burası arkadaşlar. Evin etrafında dolaştı ve çok garip bir ev var arkadaşlar. Taşların üzerine ev yapmış. İnanılmaz bir ev var şu an. Evi nerede bilmiyorum. Arkadaşlar evi tamamen korkunç ve camları kırılmış ve Labubu'nun yaşadığı ev burası. Ve şu an Labubu çıktı ve tekrardan şu an Labubu'yu bulacağım. Arkadaşlar sürekli gözden kayboluyor ve birden belirliyor. Şu an arkadaşlar birden önüme çıkarsa ne yapacağım hiçbir şekilde bilmiyorum. Videonun hepsini sizler için çekiyoruz. Videoya beğeni ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsun. Go! Şu an Labubu'yu tekrardan buldum ve ilerliyor. Şu an anlamsız bir şekilde ilerliyor ve arkadaşlar nereye gittiğimi bilmiyorum. Önümü görüyor mu görmüyor ondan bilmiyorum. Oh, arkadaşlar şu an gerçekten aşırı derecede korkunç ve bilmiyorum şu an nereye gittiğini. Yaklaşık yarım saattir böyle yürüyor. Arkasını dön, arkasını dön, gördün mü? Arkadaşlar şu an aşırı derecede korkunç bir caddede ilerliyoruz. Nereye gittiğini bilmiyorum. Ve ilerlemeye devam ediyor şu an. Arkadaşlar şu an Labubu aşırı derecede hızlı hareket ediyor. Şu an garip garip sesler geliyor ve Labubu tekrardan gözden kayboldu. Şu an Labubu'nun çıkacağı caddenin önüne geldim ve geliyor arkadaşlar, geliyor, geliyor Labubu geliyor. Arkadaşlar şu an burada saklandım, Labubu beni gördü. Önüme geçecek birazdan.
Labubu ilerliyor. İlerliyor, ilerliyor. Ne yapıyor? Arkadaşlar yolu kapatıyor. Yolu kapatıyor. Arkadaşlar yolu kapattı. Yolu kapattı. Arkadaşlar sanırım Labubu içeride bir şey saklıyor arkadaşlar. Yolu kapattı şu anda. Arkadaşlar ilerlemeye devam ediyor. Arkadaşlar Labubu yolu kapattı ve ilerliyor şu anda. Umut çekil şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Labubu yolu kapattı görüyorsunuz. Şehri kapatmış. Ne olur ne olmaz. Eğer kaçarsak yolu bize açtık şu an. Labubu ilerledi. Şu an nereye gittiğini bilmiyorum. Ama arkadaşlar yolu kapattı. Ve niçin kapattı? Gerçekten çok şüpheli. İçeride ne var? Niçin kapattı? Bir şey mi saklıyor? Çok merak ediyorum ve Labubu'nun dişlerini gördüğünüzde mi aşırı derecede korkunçtu. Şu an bilmiyorum. Ceylin nerede onu da bilmiyorum. Ceylin'e bir an önce ulaşmam lazım. Ceylin de şu an farklı bir yerde Labubu'yu arıyor. Ama şu an benim Labubu'yu bulduğumu bilmiyor. Go! Labubu'ya yetişmemiz lazım. Go! Arkadaşlar şu an Labubu'yu takip ettik ve Labubu'nun inanılmaz bir yere geldik arkadaşlar. Şu an orman gibi bir yerin içindeyiz ve buraya yasak bölge girilmez diye bir yazı var. Sanırım içeri mayınlı bölge bile olabilir. Labubu her şeyi yapabilir arkadaşlar. Arkadaşlar Labubu. Arkadaşlar ilerliyor. Şu an Labubu ormanın içinde ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar şu an nereye ilerliyor bilmiyorum. Şu an ormanın içinde. Bunların hepsini sizler için yapıyorum. Şimdi Labubu'yu yasaklı bölge olmasına rağmen takip edeceğim ve gece nereye gittiğini bulacağım. Arkadaşlar şu an Labubu'yu bekliyoruz ve Labubu eski bir eve geldi. Şu an onu bekliyorum. Geliyor, geliyor arkadaşlar, geliyor. Arkadaşlar Labubu'yu buldum şu an. Arkadaşlar garip bir eve giriyor şu an. Evin yanındayız. Arkadaşlar Labubu şu an bir evin içine giriyor. Evden garip çocuk sesleri geliyor arkadaşlar. Şu anda Labubu evin içine girdi. Şu an gizlice evin içine gireceğim. Bakalım Labubu evin içinde ne gizliyor. Şu anda Labubu içeride. Ses duydum. Labubu şu an içeride.
Arkadaşlar şu an Labubu beni umarım fark etmemiştir. Arka pencereden içeri girmeye çalışacağım. Arkadaşlar şu anda içeri girdim ve Labubu içeride. Şu an içeride ne var hiçbir şey bilmiyorum. Umarım Labubu'yla karşılaşmayız. Arkadaşlar şu an burada bir tane çocuk var. Arkadaşlar burada kaç tane çocuk olduğunu bilmiyorum ama sanırım burada aşırı derecede çok çocuk olduğunu eminim. Burada birden fazla çocuk olabilir. Şu anda burada bir tane yanımda şu an baygın çocuk var. Şu an burada birden fazla çocuk olabilir. Şu an buradan aşağı ineceğim ve LABUBU'nun kaç tane çocuğu burada sakladığını bulacağım. Şu an Ceylin'den haber alamıyorum ama mecburen tek başıma gelmeye... <coughs> Arkadaşlar inanılmaz şu an toz var her yerde. Arkadaşlar şu an aşırı derece sonsuzluk gibi bir merdiven var. Buradan aşağı ineceğim. Ses geldi. Ses geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Labubu buradan aşağı indi. Ve şu an Labubu'yu takip edeceğim. Başım umarım kötü şeyler gelmez. Arkadaşlar bu videonun hepsini sizler için yapıyoruz. Videoyu beğenip ve like atmayı unutma. Bugün LABUBU'nun sakladığı tüm çocukları bulacağız. Go! Arkadaşlar şu an merdivenden aşağı indim ve Labubu aşağıda. Şu an sandalyede yine bağlı farklı biri var. Labubu şu an burada kaç tane kişi saklıyor bilmiyorum ama hepsini bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Labubu farklı bir yere gitti. Yine arkadaşlar burada kaç tane bağlı insan var bilmiyorum. Şu an orada çocuk vardı. Burada tekrardan başka biri var. Yavaş aşağı inelim. Arkadaşlar şu an yanına ilerlemek istemiyorum. Şu an aşırı derecede korkuyorum. Hareket etmiyor. Şu an farklı bir yerden tekrardan. Şu an ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Aşırı derecede korkuyorum. Arkadaşlar videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bunların hepsini sizler için yapıyorum. Ve şu an aşırı tehlikedeyim. Şu an Ceylin.